SÜLOĞLU Belediyesi tarafından ilçe halkına domates, biber ve patlıcan fidesi dağıtıldı. Fide dağıtımı ile ilgili açıklama yapan Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, "Üretmek güzeldir, üretenler mutlu olur. Ben de bir çiftçi olarak üretmenin ne kadar keyif ve huzur verdiğini bilenlerdenim. Artık her şey doğal ve organik hale geldi. Güzel ilçemiz Süloğlu'nda ne ekerseniz o yetişir düşüncesiyle evinin önünde bir karış toprağı olana da bir dönüm olana da fide verelim dedik. Bu düşünceyle sebze yetiştirmek isteyen vatandaşlarımızın kapılarına kadar fidelerini götürdük. Allah güzel bir şekilde yetiştirmeyi, bol verim almayı ve en önemlisi ağız tadıyla yemeyi nasip etsin. İmkanlarımız dahilinde hep birlikte ilçemizde sosyal belediyecilik çalışmalarımızı arttırarak devam edeceğiz dedi. Evlerine kadar giden fidelerden memnuniyetini dile getiren Şahide Karakaş, "Başkanımız Mehmet Ormankıran'a ve belediyemize teşekkür ederiz. Bizleri düşünüp evlerimize kadar fide getirdikleri için sağ olsunlar" dedi.